Biraz daha para kazanmanın yollarını mı arıyorsunuz? Kripto para birimleriyle para kazanmak bunun en iyi yolu. En iyi tarafı ise bu tür bir para kazanma şeklinde sizin sürekli bilgisayar başında durmanıza gerek olmaması. Bazı durumlarda kripto para birimleriyle para kazanmak sadece birkaç günlük beyin fırtınası ve iyi bir bilgisayar gerektirir. Kripto para birimleriyle kazanmanın en kolay fakat en az getirisi olan yolu internette sörf ve reklam görümleridir. Bu noktada kullanıcı özel bir kaynağa üye olur ve bu kaynak aracılığıyla ziyaret ettiği siteler ve reklamlar üzerinden para kazanır. Kripto para birimlerinde güvenilir ve kalıcı bir kazanım elde etmek için öncelikle Bitcoin, Ethereum, Ripple, Litecoin ve benzeri önde gelen kripto para birimlerini keşfetmek gereklidir. Kripto para birimlerinin doğasını ve bu para birimleriyle çalışma prensibini anladıktan sonra ailenize ve arkadaşlarınıza bile öğretebilir durumda olacaksınız. Fiat parası için, yani itibari para, kripto para birimi satın alarak kripto para birimlerindeki kazançlarınızı sağlamlaştırabilirsiniz. Ayrıca bonuslarıyla gizli kripto para birimlerini geri çekmenin yollarını da öğrenmenizi öneririz. Kripto para birimleriyle para kazanmak ancak doğru cüzdana yani wallet'a sahip olmaktan, exchange hesabı sahibi olmaktan ve kullanışlı siteleri bilmekten geçer. Kripto para birimlerinde en karlı, aynı zamanda en istikrarsız ve en az öngörülebilir kazançlardan biri de döviz kurundaki belirgin bir artışın ardından Bitcoin veya diğer kripto paraları yani coinleri satın almak ve gelecekteki satışlar için uzun vadeli depolamaları yapmaktır. Bitcoin, halihazırda kripto para birimlerinden para kazanmanın en mükemmel yollarından biri olduğu kanıtlanmış bir metottur. Bildiğiniz üzere kripto para birimi kurları sabit değildir. Borsa ticaretine yani Stock Exchange Trading bağlı olarak sürekli dalgalanmaktadır. Uzmanlaşmış borsalarda işlem yapmayı öğrenin. Bu sayede kripto para birimlerinden mükemmel kazanç sağlayabilirsiniz ancak bu yöntemi kullanmak sabrı, konunun içine dalmayı ve büyük oranda iyi bir sezgiyi gerektirir. Mining olarak adlandırılan kripto para birimi madenciliği de kripto para birimlerinden iyi düzeyde para kazanmanızı sağlar. Evde kendi kendinize kripto para birimlerinden nasıl kazanç sağlayacağınızı öğrenin veya evinizde özel ekipman olmadan nasıl bulut madenciliği yapacağınız konusunda uzmanlaşın. Madencilik ile kripto para birimlerinden kazanç sağlamak en kolay ve en güvenilir yollardan biridir. Ayrıca ekran başında saatlerinizi harcamanızı ve sürekli katılımınızı gerektirmez. Kripto para birimlerinde ilgi çekici ve umut verici kazanç yöntemlerinden biri de Bitcoin ödeme seçeneğiyle çevrimiçi mağaza açmaktır. Bitcoin için hem mal hem de hizmet satabilirsiniz. Bu durumda Bitcoin oranlarının sürekli değiştiğini ve karşılaşabileceğiniz muhtemel riskleri de hesaba katmanızın gerekli olduğunu bilmelisiniz. Herkesin kendine uygun bulacağı birçok seçenek var. Önemli olan acele etmek ve konu hakkında sürekli bilgi sahibi olmak.